Araba çalışmadı lan. Ya.
Makara.
Ya bir dakika lan.
Ne lan bu?
Şu meşhur kombici değil mi lan?
Ha? 25 TL 7 sene.
25 liraya bakım yapıyormuş.
7 sene.
Bu var ya bu herif.
Evet.
25 lira diyor geliyor abi. Geçenlerde geldi bizim eve.
Kimden bahsediyorsun kardeş?
Bir dakika kardeşim sen sus kardeşim.
Sana bir şey, sen işine bak, sen işine bak.
Sen işine bak.
25 lira dedi geçen geldi.
Ha?
Ulan 300 lira fiyat çıkardı şerefsiz.
Ne diyorsun ya? Bizim arkadaşlar da böyle yapmış.
Bak böyle böyle biniyorlar işte bu Mercedeslere böyle böyle biniyor.
Ondan sonra da ne oldu?
Hocam
Hayırdır birader ne oldu?
Ne oldu?
sen onu bunu boş ver de araba çalışmıyor.
Ha?
Bir zahmet vurdurarak çalışma imkanımız olabilir mi kardeş? Yolda kaldım az önce servis.
Çalışmaz tabii. Sen böyle milletin ağını alıyorsun böyle 25 milyona.
Alırsan.
Yok.
Milletin ahını mı almışım?
Ya almışsın tabii lan.
Evet.
Geçen bana geldin 300 lira bilmem ne falan. Ayıptır lan seni yaptın. Araba vurduracakmışız bir de. Sen böyle gidersen sana vurdururuz oğlum.
Ne vurdu? Sen de var ya seni vurdururlar. Akıllı ol.
Ya
Öyle Mercedes'lere binersin şerefsizler. Yürü.
Allah belanızı versin.